Mi? Ne oldu? Lan ne oldu? Biz neredeyiz lan?
Oğlum burası neresi? Burası neresi ya?
Ya? Kanka biz şirinlerle Gargamel'i arıyorduk. Nereye geldik ya?
Başka yere mi ışınlandık burası?
Burası neresi ya?
Uçsuz bucaksız orman burası ya.
Biz buranın çıkışını nasıl bulacağız?
Şimdi şöyle boş ver, biz buradan nasıl çıkacağız ya? Olur mu? Gel bir şöyle bir
Hayır şimdi ben.
gidelim mi?
Ya şöyle gidelim ya, biz nereye geldik ya?
Vay çamur ya.
O değil, biz video çekerken kar değil miydi etraf?
Biz başka yere ışınlandık bak, ben sana söyleyeyim.
Bunlar ne böyle ayak izi? Bu nasıl bir ayak izi ya?
Harbi o nasıl bir büyüklük ayak? Bak burada en azından bir yol var.
Yavaş yavaş bir gidelim.
Buradan bir insanlar geçmiş. Buradan bir devam edelim biz.
Ama o değil de biz buraya nasıl geldik? Ben onu çözmeye çalışıyorum şu an.
Ya çözmeyi bırak, buradan çıkmaya baksın.
İnşallah başımıza bir şey gelmez arkadaşlar ya.
Elime bir tane sopa bulmam lazım ya.
Ya sopayı, aynen sopa gerekli. Biz buraya nasıl geldik? Biz buradan nasıl çıkacağız ya? Acaba bunun sonu var mı ki buranın? Gidiyoruz ama her yer orman.
Sonu vardır da
Bak buradan da bir yol gidiyor.
başımıza bir şey gelmesi iyi.
Ya inşallah başımıza bir şey gelmez. Şöyle bir gidelim, çıkışı falan bulalım yani.
Bak yaprak kıpırdıyor, ondan bile korktum.
Ne yaprak mı?
Bak. Şu beyaz olan.
Bakayım bir.
Ondan bile tedirgin oldum şu an. Bak kendi kendine oynuyor.
Yani burası da pek bir şeyli yani. Her an her şey çıkabilir diye tedirgin olmuyor değilim yani. Yani arkadaşlar biz niye buraya geldik? Çözemiyorum halen ya.
Her yere bakıyorum şu an.
Yani bakmak lazım. Yani şuralara bir bakayım lan. Orman.
Buraya gel, bir şey buldum. Koş. Gel buraya hemen.
Ne oldu?
Hemen gel gel gel.
Ne oldu?
Gel. Bak. Bu ne?
Ne yazıyor bunda?
Elmas yazıyor bak. Bir de ok var. Ok ne tarafı gösteriyor?
Elmas ok işareti. Ok bu tarafı gösteriyor. Elime alayım mı onu ben? Bir şey olur mu acaba?
Dokunma dokunma.
Kanka şimdi büyülü falan olmasın.
Bak. Bak elmas o tarafı gösteriyor.
Yani biz buraya...
Demek ki bunun için gönderildik. Elması bulacağız. Elmas denen bir şey var ama elmas da nasıl bir elmas? Ormanda elması nasıl bulacağız?
Hayır şimdi bizi bunun için mi yani ışınladılar o tarafa doğru?
Büyük ihtimal onun.
Sırf bunun için mi ya? Hayır biz bu
Ok gösterdiği yöne doğru. Gel bir gidelim.
peçeteyi alsak mı acaba yanımıza? Hani bir şey olur mu?
Bakalım başka içinde bir şey var mı acaba? Kontrol edelim.
Yani peçetenin içinde ekstra bir şey yoksa Lan bir şey değilmiş. Ekstra bir şey yok. Alayım mı ben bunu? Bir şey olur mu?
Bırak. Bırak onu, bırak. Dokunma.
Kalsın mı burada?
Dokunma, bırak.
Ya başımıza bir şey gelmesin de ya, ormandayız.
Okun gösterdiği yere doğru gidelim.
Yani elmas diyor. Ama bak şöyle gideceğimiz yer de çok sıkıntılı değil mi ya? Yani ok bu işaret gösteriyor.
Her yer zaten çamur.
Gidelim yani elması bulacaksak.
Hadi.
Belki elmastan başka bir yere ışınlanacağız yani.
Tamam hadi gidelim.
Ben bunun sonunu hiç iyi düşünmüyorum ya.
Tamam devam edelim böyle.
Lan ne oluyor?
O ne? O ses nereden geldi?
Sen mi attın taşı?
Taş mı attı? Ben görmedim. Sen mi gördün?
Ya yukarıdan taş düştü önüme. Kameralara şu an gözüktüğünü bilmiyorum ama.
Şu an çok, çok fena bir gerildim ben.
Hayır yani yukarıdan taş geldi. Arkamda sen varsın diye sen attın sandım ben taşı.
Ben taşı niye attım? Dur bir dakika. Gel bir iki adım atalım.
Hayır bak ben cidden çok gerilmeye başladım ya. Daha hani şurada peçeteyi görüyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım peçeteyi. Şurada peçeteyi biz peçeteyi bulduk. Daha yeni çıktık. Ama çok sıkıntılı yani daha.
Her yere bakıyorum şu an bir dakika. Şu ağaçların altına ben bakacağım.
Geleyim mi ben de o tarafa?
Yok gelme, bir sopa bulursam sopa alacağım yanıma. Bir fena bir tedirgin oldum.
Arkadaşlar videoyu baştan sonuna kadar izleyin. Şimdi ormanda ekstra görmediğimiz olayları siz görebilirsiniz. Yani biz video çekerken karlı bir yerde değil miydik?
Evet.
Kar yok muydu etrafta?
Evet. Bu arada hava -20 derece falan olabilir. Her yer karlıydı ama.
Her yer karlıydı.
Şu an her yer bildiğin su.
Her yer normal. Biz acaba nereye geldik? Ya şu an var ya cidden çok gerildim. Bunun sonu bitmeyecek.
Bu. Bak. Bu taş benim çok dikkatimi çekti. Rengine bakar mısın?
Şu önümdeki mi?
Evet. Şu büyük taş.
Şu.
Bu.
Yok ya bir şey yok. Yok yok bir şey yok.
Elmas falan burada olmasın mı?
Ya hani bari yazıyorsunuz bak. Bari yazıyorsunuz ki peçete elmas diye. Hani ne kadar bir mesafede olduğunu söyleyin. Bir de şey yapmışlar. Ok işareti yapmışlar. Dalga geçiyorlar bildiğin ya. Şimdi nereye gideceğiz? Buradan da ayrılıyor orman.
Baksana. Burada bile ağaçlar sürekli şey olmuş.
Ne yapacağız biliyor musun? Sen şimdi eline bir tane ağaç alacaksın. Tam ortada ağacı havaya atacaksın. İşte dalı. Dalın yönü nereye gösteriyorsa o tarafa gideceğiz.
Gel şu ayrılan yol kısmı tarafına geçelim. Belki orada bir işaret vardı.
Olabilir mi ki?
Olabilir. Niye olmasın?
Burada ne olmuş böyle yıkılmış hep buralarda.
Yani sıkıntılı durumlar arkadaşlar dediğim gibi de. Baksana abi ucu bucağı belli değil ki. Bak sen şey yap.
Bak burada da ağaçların hepsi yıkılmış bak. Orada bayağı bir yıkılmış ağaç.
Bak ne yap biliyor musun?
Gittiğimiz her yerde yıkılan ağaçlar vardı.
Ama biz ne yapacağız şimdi? Biz arkadan geldik. Burada şimdi bu tarafa mı gideceğiz? O tarafa mı gideceğiz? O tarafa mı gideceğiz? Arkadaşlar şimdi biz buradan geldik. Bu tarafa mı gideceğiz? Bu tarafa mı gideceğiz?
Bak
Gel gel gel. Koş koş gel gel.
buldun mu?
Bu ne işareti? Buradaki?
Bu mu? Tamam işte ok işareti. O tarafı gösteriyor.
Ben sana bir şey diyeyim, ben gerilmeye başladım.
Vay.
Hani ben bak orada peçetede ok işareti. Burada neyin üzerine ok işareti yapmışlar. Hani bunlar bizi nereye götürüyor? Acaba bu şey olabilir mi ya? Hani Gargamel'in bir tuzağı falan olabilir mi? Bizi çekiyor olmasın içine?
Ya burada bir oyun dönüyor.
Hani gidelim mi gitmeyelim mi o tarafa doğru?
İşte onu bilmiyorum. Şu an kararsızım. Bak burası son yol ayrımı. Belki ilerisi yok yani gidersek.
Yapacak bir şey yok ya. Bir kere başladık yani. Ya gitmemiz lazım o zaman. Hadi gidelim ya o zaman. Yapacak bir şey yok.
Tamam bakalım yavaştan bir gidelim.
Yani o değil. Hani insanı geriyor ya. Ben bir şuraya bir koşu gidip gelsem mi acaba?
Neden?
Bir bakayım etrafta bir şey var mı diye.
Hayır gel gel.
O değil de şey oluyor. İnsan bir an şey oluyor. Arkasına falan dönüp bakmak istiyor, anladın mı? Her an arkadan bir şey gelecekmiş gibi. Ne bunlar? Şuradaki beyaz şey ne? Ha, bir şey değilmiş galiba.
Ormandayız ama şu an şu çevreye bak ya. Nasıl pis. Yani bunu insan yapamaz ya.
Aynen. Acaba bizi bunun için mi gönderdiler yani?
Bilmiyorum.
Yani çok...
Gel bir devam edelim şu ok yönünde.
Ya ok yönünde gidiyoruz da inşallah başımıza bir şey gelmez ya. Ağaçlara baksana hep kırılmış. Hep sıkıntılı yani bunlarda. Halen aklım şeyde kaldı. O taş mevzusunda kaldı ya. Bildiğin üstümden, kamerada gözüktü mü bilmiyorum da üstümden bildiğin taş geldi yani. Ağaçtan mı düştü acaba?
Ağaçtan şey düşmüş olabilir mi bir şey? Ya o taş olduğunu emin misin sen?
Taş taş yani kozalak falan diyorsun da belki de değil. Taş ya, bildiğin taştı yani. Bu ne? Ha.
Cam şeyiymiş de. Ne oldu?
İlerideki ne? Yolun ortasında bak.
Hangisi?
Şu.
Ne var? Ne o?
Şuradaki o ne?
Lan domuza mı benziyor?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Ne o? Domuz mu acaba?
Belki de olay orada mı?
Ne olayı?
Bizi götürmek istedikleri yer.
La, hakikaten şu yerde yatan ne ya? Şu ne? Ne şu?
Şimdi gel geri dönelim.
Abi ben cidden...
Gel ya da yavaş yavaş gel.
Hayır, gerilmeye başladım. Ya yapacak bir şey yok. Gideceğiz yani. Biz zaten nereye geldik ki? Biz neredeydik, nereye geldik?
Gel.
Baksana şuraya. Bunun ucu bucağı yok ki. Şimdi şurada gördüğümüz şey neydi? Biz domuz mu demiştik ona?
Gel devam edelim diye.
Bir... Bak ben gerilmeye başladım.
Ya bir tedirginim.
Yavaş yavaş yürüyelim bence. Yavaş yavaş.
Tedirginim de ben ama gel.
Etrafına falan da bak da herhangi bir şey olmasın ya. O değil, yanımızda herhangi bir şey, kendimizi koruyabileceğimiz bir şey de almadık.
Şimdi sopa bulsaydık ormanda sopa bulamıyoruz.
Bak ben çok gerilmeye başladım.
Gel burada bir şey yok ya.
Bak sen sağ taraftan git, tamam mı? Şöyle ben buradan gideyim.
Gel bakalım.
Ne o? Halen daha şey gözüküyor lan. Ha bak domuz falan değilmiş o.
Ha bir şey değil. Belli su yolu yapmışlar ya.
Ne bu? Elmas bunun içinde olmasın mı?
İnşallah değildir yani.
Yani şöyle şey yapmışlar bak. Kutuyu falan çamurun içine falan batırmışlar. İç tarafında falan mı acaba? Şöyle.
Bir dakika gel bak burada bir iz buldum gel. Bu tarafa bak gel.
Ne gördün?
Bir iz buldum burada. Ok işareti mi?
Ne?
Ok işareti mi?
Ok işareti işte bu. Ok işareti.
Nereye gösteriyor?
O değil de bak.
İçeriği gösteriyorum ben.
Kuyuyu bulduk. Karşısında ok işareti var. Bizi ormanın içerisine götürüyor.
Ama ben içeri gitme taraftarı değilim bak ben sana söyleyeyim.
Yapacak bir şey yok. Ya çıkışı bulacağız yani. Belki de çıkışın başında elmas başındadır yani çıkışın.
Gel o tarafa doğru yine bir yürüyelim. Bak. Ama dikkatli yürü bak buralar. Ama dikkat et bak yürürken buralar.
Yani
Uy, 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 vallahi düşersin şimdi gel buraya.
hadi gidelim bakalım. Ya bak o kadar çok geriliyorum ki anlatamıyorum ya.
Oğlum şu kuşların sesi bile insanı germeye yetiyor ya.
Eğer bu videoyu izliyorsanız, kanalda bu videoyu görüyorsanız bizim başımıza bir şey gelmemiştir de. Eğer izleyemiyorsanız gelmiştir yani. Ama şöyle ki biz her şeyi çekmeye çalışıyoruz. Bizim bazı görmediğimiz şeyleri siz görüyor olabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi eğer bir şey görüyorsanız arkadaşlar, hani yazın, yorumlara atın.
Ne oldu?
Camlar var, dikkat et. Burası çok tehlikeli bir yer.
Ok işaretinin gösterildiği yolda yöne doğru gidiyoruz. İnşallah karşımıza gargamel falan çıkmaz da yani bir sıkıntı yaşamayız ya. Yani ben o derece gerildim. Yani arkadaşlar dediğim gibi
Ben şöyle biraz daha görün diye gidiyorum ama burası fena bir rüzgar ya.
hem rüzgarlı hem sıkıntı.
Ağaçlar düşünüyor.
Sen nereye gidiyorsun ya?
Böyle bir gidiyorum, bakıyorum.
Ne gördün ki?
Dur biraz.
Arkadaşlar gene gidiyoruz. Ben de arkadaşı takip ediyorum. İnşallah başımıza bir şey gelmez. Sen nereye gidiyorsun?
Bir dakika, bir şeyler gördüm.
Ne gördün ya? Ne oldu? Ne? Ne?
Dur gelme, dur, dur, dur.
Ne oldu?
Dur gelme. Gelme.
Ne oldu?
Koş, koş.
Ne oluyor? Ne oluyor?